Merhaba arkadaşlar. Biz bugün video çekeceğiz.
Evet, bugün video çekeceğiz. Değişik bir video yapacağız. O zaman televizyonu bırak gel Buğlem.
Tamam, hemen bırakıp geliyorum. Şöyle yere bırakayım.
Şu kumandamızı da bırak.
Hayır. Tamam. Şunu böyle bırakayım.
Evet, şimdi burada renkli toplarımız var.
Hı.
Bunlardan gözün kapalı bir tane seçeceksin. Ondan sonra o topu toplatacağız sana, tamam mı? Seç bakalım. Burada. <laughs> Burada.
Kırmızı.
Evet, tamam.
Bunu nereye koyacağım?
Koy geri içine. İçine geri koy. Tamam, bekle şimdi.
Tamam. Peki nereye alacağım bunu?
Bir saniye, sana kova getireceğim. Evet, şimdi o siyah kovaya kırmızıları toplayacaksın. Sana saniye verelim. 15 saniyede bütün kırmızıları toplarsın herhalde. Ya da 10 saniye vereyim sana, 10 saniye.
Ama ben bunları nasıl alacağım?
Öyle elini bandı tutup çekeceksin hızlıca. Ama dur, başlama, başla deyince. En baştan başlarsan Buğlem, kırmızıların hiçbirini unutmayacaksın, tamam mı? Hayır, oradan başlayacaksın. Öbür tarafa doğru gideceksin. 1, 2, 3, başla.
3.
2, 3, biraz hızlı ol. 4, 5, 6, 7, 8, 9, hızlı olsana. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet. Hadi bir saniye yavaş okudum birazcık da. Öyle yetişebildin. <laughs> Tamam, şimdi onları yeşil kovaya doldur.
Yeşil kovayım ha.
Yeşil sepete. Hı.
Toparcık nereden gidelim?
Şimdi tekrar gel. Başa geri dön.
Heh, ben 2'deydim. Kovada 5'teydi.
Bir saniye bekle. Tekrar gözünü kapatıp seçeceksin bir renk.
Sarı.
Sarı. Evet. İçine geri koy.
Şuradan açayım, burada var.
Şimdi sana 20 saniye vereceğim.
Tamam.
1, 2, 3.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ha, bitti. Bravo.
<laughs> Ben ne?
Hadi onları da doldur. Sarı renklerimizi.
Tamam.
Kırmızı.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8. Hadi yine ben gelelim.
Tamam.
Buraya. Bu da işteydi.
Şimdi
Halı yamulmuş. Neyse.
bir renk seç burada.
<laughs>
<laughs>
Mavi.
Mavi mi seçtin?
Evet, mavi seç.
Şimdi
Dur şu halıyı düzelteyim. Şuraya.
15 saniye vereceğim bu sefer. Bakalım yetişebilecek misin? 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bu ne?
Al tam mavi. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yetişemedim.
Aa!
Kaç tane kaldı? Burada kaç tane kaldı? Say bakayım.
3 tane.
Olsun, bir şey olmaz. Neyse. Öbürüne bakalım, yeşili kaç dakikada yapacağız. Her zaman yeneceğim diye bir şey yok. Hadi. Zaten son yeşil kaldı. Seçmene gerek yok.
Yok, seçmek istiyorum.
<laughs> Tamam, seçin hadi bakalım. <laughs>
Gözümü kapatmadım.
Bir dakika dur, başlama, başla demedim.
<laughs>
Hemen yetişmek için yapıyorsun. Bekle. Bir. Ya bir dakika ama başla demedim. Demedim bak.
Elinde dursun bak.
Tamam. Bir daha. Bir saniyeni keserim. <laughs> 13 saniye vereceğim, tamam mı? 1, 2, 3 başla. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3. Tamam, aferin.
Yerde kalmıştı. Baba.
Tamam, bunu beğendim. Ama iki tane topu aynı anda çıkardın. Onu fark etmedim sanma. Orada biraz hile yaptın.
<laughs>
<laughs> Son dakika orada gördüm. İki topu aynı anda çektim. Neyse olsun hadi. Ama bir tek mavilerde yenemedin.
Evet.
Olsun, bir şey olmaz.
Şimdi top altı için
Evet, şimdi top havumuzu dökebilirsin. Şuraya götüreceksin.
Anne şimdi bir tane değişik video çekelim mi bundan? Ay çok böyle.
Atla bakalım içine. <laughs> Hani atlayacaktın? Atlamayacak mısın? Bozma onu. Tekrar belki yaparız. Biraz sonra da kardeşinle oynarsın, olur mu?
Bu kabosunda. Bye bye.
Hoşçakalın.